Gerçekçi bir yazar değilim. Gerçeği hayal gücümün prizmasından geçirip yeniden yaratırım. İngiliz yazar Herbert George Wells'ten alıntıladığım bu ifade hem yazarı hem de edebi kimliğini yansıtan bir anlatı sunmakta. Ben de bu bölümde onun en çok sevilen ve okunan kitaplarından biri olan Zaman Makinesi eserini kısacık da olsa kendimce farklı bir bakış gerçekleştirmek istedim. Wells'in Zaman Makinesi adlı eseri, zaman yolculuğunu merkeze alan bilim kurgu türünün öncülerinden biridir. Kitap yalnızca zamanın ötesinde geçen bir macera sunmakla kalmaz. Fransız yazar Roland Topor'un psikolojik gerilim türündeki Kiracı adlı romanını okudunuz mu? Bu kitap kurgusu ve sembollerle yüklü yapısıyla dikkat çeken bir eser. Hikaye başkahraman Trelkovski'nin bir apartman dairesini kiralamasıyla başlar. İlk başta sıradan bir apartman hikayesi okuyacağınızı sanırsınız. Ama durum pek de öyle değildir. Ev sahibi Bay Z ve burada ikamet eden komşuların hepsi neredeyse normal görünür. Başta klasik bir apartmanda olan kurallara uyulması, gürültü yapılmaması ve komşuların rahatsız edilmemesi gibi olağan uyarılar yapılır Bay Fransız yazar Roland Topor'un psikolojik gerilim türündeki Kiracı adlı romanını okudunuz mu? Bu kitap kurgusu ve sembollerle yüklü yapısıyla dikkat çeken bir eser. Hikaye başkahraman Trelkovski'nin bir apartman dairesini kiralamasıyla başlar. İlk başta sıradan bir apartman hikayesi okuyacağınızı sanırsınız. Ama durum pek de öyle değildir. Ev sahibi Bay Z ve burada ikamet eden komşuların hepsi neredeyse normal görünür. Başta klasik bir apartmanda olan kurallara uyulması, gürültü yapılmaması ve komşuların rahatsız edilmemesi gibi olağan uyarılar yapılır Bay Amerikalı kurgu bilim yazarı Ursula Le Guin, Omelas'ı terk edip gidenler adında kısacık ama derin bir öykü kaleme almıştır. Bu öykü Omelas adında bir kasabada geçer. İlk bakışta kasabanın huzurlu, mutlu ve müreffeh yaşantısına odaklanır. Omelas halkı birbirine saygılı, paylaşımcı ve birlik içinde yaşayan bireylerden oluşur. Çocuklar neşeyle oyun oynar, gençler spor yapar, yetişkinler ise çeşitli hobilerine zaman ayırarak hayatlarını en iyi şekilde sürdürür. Bu kasabada kötülüğe dair en ufak bir iz bile yoktur. Her şey Adelbert von Chamisson'un yaklaşık iki yüz yıl önce kaleme aldığı Peter Schlemihl'in tuhaf hikayesi hem fantastik hem de derin bir simgeselliğe sahip bir eser. Kahramanımız Peter, maddi durumu pek de parlak olmayan kendi halinde bir adamdır. Bir gün üst tabakadan insanların çağrıldığı bir davete katılır. İnsanların birbirini umursamadığı, sadece kendi dünyalarına odaklandığı bu ortamda Peter oldukça çekingen bir şekilde etrafı seyreder. O sırada sıska yapılı, gri bir ceket giyen tuhaf bir adam dikkatini çeker.